Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz elektriksel potansiyel. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen iki bin yirmi dört A Y T sorusuyla başlayalım. Aynı doğrultu üzerindeki eşit aralıklı K, L, M, N, P noktalarından gördük sistemi. K ve M'ye pozitif, K ve M'ye pozitif, P noktasına ise negatif. Görelim, P noktasına ise negatif elektrik yüklü noktasal cisimler sabitlenmiş olup bu cisimlerin yük miktarları birbirine eşitmiş. Hemen ilk kısmı sorumuza geçirelim. K'ya artı Q yükü koyalım, M'ye artı Q yükü koyalım ve P'ye eksi Q yükünü koyalım. Noktalar arası uzaklıklar eşit tanımlanmış. İsterseniz R olarak tanımlayalım. Peki devam ettik. Buna göre L'deki elektriksel potansiyelin N'deki elektriksel potansiyele oranı kaçtır diye bize sorulmuş. Biliyoruz ki elektriksel potansiyelin matematiksel modeli V eşittir K Q bölü D ya da K Q bölü R ile bulunuyordu. Skaler işlem yapıyorduk. Eğer yükler birden fazlaysa istenilen noktalar için bütün yüklerin yarattığı potansiyelleri cebirsel olarak yani skaler olarak topluyorduk. O halde önce pratik yapalım. L noktasına artı bir birimlik pozitif yükü koyuyoruz ve K Q bölü R işlemini yapıyoruz. Hem K'daki hem M'deki hem de P'deki yükün L'deki potansiyelini bulacağız. Her K Q bölü R'yi V olarak tanımlayacak olursak K'dan gelen K Q bölü R bir V artı M'den gelen K Q bölü R bir V eksi P'den gelen yük eksi olduğu için eksi dedim. bir bölü üç yani K Q bölü üç R eksi V bölü üç dedim. Hangi potansiyeli buldum? L'deki potansiyeli. N'deki potansiyele geçelim. Yine N'ye artı bir birimlik pozitif test yükünü koyduk ve bütün yüklerin burada yarattığı potansiyelleri bulacağız. Skaler olarak toplayacağız. K'dan başlayalım. K Q bölü üç R yani V bölü üç artı M'nin yarattığı K Q bölü R V dedik. P'nin yarattığı K Q bölü R ancak yükü eksi olduğu için eksi V kadar dedik. Buradan oranladığımızda beş V bölü üç matematiksel işleme dikkat edin, bölü V'ler birbirini götürdü. V bölü üçten oranın beş çıktığı açıktır. Hangi işlemi yaptık? V L bölü V N işlemini istenilen noktaya test yükünü artı bir birimlik yükü koyduk. Daha sonra bütün yüklerin L'de yarattığı potansiyelleri bulduk. Skaler topladık. L'deki potansiyel işlemini bitirdik. Aynı işlemi N için de yaptık. N noktasına test yükümüzü koyduk. Değeri bir birim. K Q bölü R işlemini yaptık ve en sonda matematiksel olarak bizden istenilen oranı bulduk. Doğru cevap E seçeneği. Bu konuyla ilgili karşınıza çıkabilecek klasik bir soruydu. Eğer matematiksel modeli hatırlayamıyorsanız lütfen elektrik kazandıran formüller videomuza göz atın. Formüllerin ne kadar kolay çıktığını, birbiri içinden ne kadar kolay çıktığını görün ve lütfen soru kökünü okuyun. Elektriksel potansiyel demiş, skaler işlem yapacağınızı hatırlayın. Temel matematiksel modelinizi bulun.
İstenilen noktalara bir birimlik test yükünü koyduğunuzda her bir yükün burada yarattığı potansiyelleri tek tek bulun ve matematiksel olarak, cebirsel olarak toplayın. Gerisi zaten işlem, işlem hatası yapmadığınızda böyle bir sorudan rahatlıkla çıkabilirsiniz. Hadi geçtik bin dokuz yüz doksan sekiz Ö Y S sorusu. Neden geçmiş yılların sorularını çözdüğümün cevabı burada. Şaka gibi birebir aynı soru sorulmuş. bin dokuz yüz doksan sekiz Ö Y S sorusu ve iki bin yirmi dört L Y S sorusu birbirinin aynısı gördüğünüz gibi. Geçmiş yıllardaki soruları çözdüğünüzde tabii ki kazanımlar dahilinde aynı soruların türetilerek karşınıza çıktığını görebilirsiniz. Zaten ne sorabilirler ki? Konu belli, müfredatınız belli. Lütfen konuya hakim olduktan sonra geçmiş yıllarda çıkmış fizik sorularını özenle çözün. Bakalım bin dokuz yüz doksan sekiz Ö Y S'de ne sorulmuş? Her birinin elektrik yükü Q olan görelim şekildeki iki noktasal parçacığın kendilerini birleştiren doğru üzerindeki K ve L'de oluşturdukları potansiyeller sırasıyla V K V L kadar ve bize aynı şekilde V K bölü V L oranını sormuş. Hemen ne yapıyoruz? K noktasına test yükümüzü koyuyoruz. İsterseniz büyük şekilde yapalım. Artı bir birimlik test yükünü koyduk. Pratik bir şekilde yapıyorum. Elektriksel potansiyelin matematiksel modelini yazalım. Neydi? V eşittir K Q bölü D kadardı. Her biri için tek tek yapacağız ve cebirsel olarak toplayacağız. Q'nun yarattığı, K'da yarattığı potansiyel gördüğümüz gibi V kadar artı diğer yükün yarattığı da K Q bölü D olduğu için V kadar bölü. K'daki potansiyeli bitirdik. Şimdi L'deki potansiyele geçiyoruz. L noktasına yine artı bir birimlik test yükümüzü koyduk. Q'nun yarattığı potansiyel K Q bölü D V kadar. Diğer Q'nun yarattığı potansiyel K Q bölü üç D yani V bölü üç kadar topladık. Burada yükün biri negatif de olabilirdi. iki bin yirmi dört sorusunda olduğu gibi üç tane yük de konulabilirdi. Fark etmez. Sadece işlemdeki miktarımız artar. Hiçbir şey fark etmez. Dediğim gibi gerisi matematik. Hadi işlemimizi yapalım. iki bölü dört bölü üçten üç bölü iki sonucuna ulaşıyoruz. İsterseniz işlemimizi tekrar kontrol edelim. iki V bölü dört V bölü üçten işlemleri yaptığımızda üç bölü iki sonucunu bulduk. Doğru cevabımız A seçeneği. Birebir iki bin yirmi dört sorusuyla aynı soru. Elektrik çok kolay bir konu. Sorudan hatasızca çıkmak için yapmanız gereken öncelikle ne sorulduğunu anlamak. Elektriksel potansiyel sorulmuş. Daha sonra formül çizelgesinden isterseniz pratik olarak çıkarın. Hatırlayamıyorsanız, hatırlıyorsanız matematiksel modeli kenara yazmak, potansiyel çözeceğinizi fark etmek. Elektriksel potansiyel K Q bölü D ve skaler işlem yapmanız gerekiyor. İstenilen noktalara artı bir birimlik test yükünü koyun. Bütün yüklerin bu noktalarda yarattığı potansiyelleri bulun. Matematiksel toplama çıkarma yapın ve sizden istenen orana ulaşın. Bu kadar basit. Tekrar karşınıza çıkabilir. Lütfen bir kere de siz çözün. yirmi altı yıl arayla aynı konudan çıkan birebir aynı kazanımı gösteren iki farklı soru çözdük. Farklı soru türlerini tarayacağımız bir başka kazandıran sorularda buluşalım.